Değerli dostlar, ben Mehmet Ali TOYBIYIK. Hepinize selamlar, saygılar. Bugün değerli dostlar sizlere fıstık tarlasını göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz tarla fıstık tarlası. Fıstıkların yaprağı aynı e, üçgül yaprağı gibi oluyor. E, fıstıklar sırasını dizdi. Ve ilk ürün fıstıklar bunlar. Burada fıstıklar iki defa ekiliyor. E, e, biçilen ekinlerin yerine ekilen fıstıklar da ikinci ürün oluyor. Aralarında yaklaşık on beş yirmi gün oluyor. Ama ilk ürün daha erken çıkıyor tabii ki. Burası fıstık tarlası. Değerli dostlar, evet, e, Ramazan ayına girmeden ve yaklaşık beş gün önce e, size ayçiçekleri göstermiştim. Evet, o tarla e, değerli dostlar bu tarla. Hazır gelmişken onu da gösterelim. Ayçiçekler artık e, kelle tutmaya başladı. Birazdan göstereceğim size. Değerli dostlar, ben size o zaman demiştim yaklaşık bunlar bir ay sonra e, yarım metre olur demiştim ama bu mısırlar, e, düzeltiyorum, bu e, ayçiçeği bizi utandırdı. Şu an çoğu bir metreyi geçmiş durumda. Tabi bu arada e, bir iki defa güzel yağmur yağdı buraya. Adana'nın İmamoğlu ilçesindeyiz. Buraya bir iki defa güzel yağmur yağdı. Bu yağmurdan sonra da ayçiçekler çok hızlı büyüdü. Yaklaşık otuz beş gün içinde bir metreyi buldu. Evet, şimdi oğlum Yusuf yanımda. Ee, Yusuf'un boyunu biliyorum. O yüzden Yusuf geç bakayım bir ayçiçeklerin yanına oğlum. Evet. Yusuf'un boyu bir kırk. Evet. Ayçiçekler de Yusuf'un omzuna geliyor. Hatta omzunda geçiyor biraz. Şu ayçiçeğin yanına gel bakayım. O ayçiçeği yakında seni geçer Yusuf. Değil mi?
Evet.
Evet. Ayçiçeğinin kellesini göster bakayım. Şöyle. Evet. Ayçiçekler kelle tutmaya başladı. Değerli dostlar, bunlar yağlık ayçiçeği. Bu ayçiçekler e, kellesi zaten eli el büyüklüğünde oluyor. El büyüklüğünü geçmiyor. Bizim oralarınki gibi çok büyük değil. E, daha önce ben size e, tohumunu da gösterdim. E, tohumu da buğday tanesi kadar bunların tohumu. Evet değerli dostlar, burası ayçiçeği. Arkasındaki tarla, e, ekin tarlası, buğday tarlası sararmış vaziyette görüyorsunuz. Yakında biçilecek. Evet, bu taraftaki tarla e, fıstık tarlası. E, köylü çocuğuyuz biz de, e, ne yapalım, böyle şeyleri hep merak ediyoruz. Ben de şimdi aradan geliyorum, arılarıma baktım. Geçerken şurada durdum e, ve size e, bunları göstermek istedim.
Evet, şu görmüş olduğunuz bölge güneş de o taraftan battığı için çok belli olmuyor. Güneşin battığı yer ilçe merkezi Adana ili İmamoğlu ilçesi. Evet, şu karşısı İmamoğlu'nun sanayisi. Hazır denk gelmişken göstereyim. Evet değerli dostlar, bugünlük de bizden bu kadar. Hepinize selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Ee, yarın Ramazan bayramı. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Öpüyorum hepinizi. Hayırlı günler.